Yüksel tutturdu Elazığ türküleri.
Öyle söylüyorlar.
Suda balık yan gider, yandım aman aman aman. Açma yaram kan gider, yaralıyam bana değme. Gel gönlümü sen kül eyle, buna tabip neylesin? Yandım aman aman aman, ecel gelmiş can gider, yaralıyam bana değme. Sarhoşam gel gönlüm eyle. Nere baksam gözlerim seni arıyor.
İki çeşit. İşte bu.
Nere baksam gözlerim seni arıyor.
Seviyorum bu şarkıyı.
Çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına kurban oldum. Yavaş yavaş hemen şey girmeyelim.
Vallahi sen süper. Bak bu şarkıyı çok severim ama bak.
Tamam, tamamını okuyacağım.
Güzel yerden vurdun bak.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 eman, astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Devam edeceğiz efendim.
Bir de diyor ki ses açılmadı diyor.
<laughs> Açmaya çalışıyorum.
Ya ben anlamıyorum şimdi ses açılmadıysa. Ben dur şimdi bir ses açayım ben.
Antep deyince aşka geldim.
Ben bir konuğumun sesini açayım.
Antep'e ayrı bir sevgim var da.
Bak.
Siyah giyme toz olur, beyaz giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız bir olur. Salına da salına da gel. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Bunca derdi bunca gamı Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, Soldu ömrümün baharı, ecel kapımı çalmadan sen gel ey ömrümün varı. Yok yere gittin canımın içiydi sevdam, göz bebeğim.
Aşk. İçeydim sevdam,
Hazana uydun, beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Hazana uydun, vurdun aşkım, aşk çiçeğim. Bu şarkıya ne şeyler yaptılar TikTok'larda falan.
Bravo. Evet, evet. Bu şarkıyı aynı zamanda birçok dostumun isteğiydi.
Sen de ekranı doldur. <laughs> Bana şarkı söyle, geliyorum.
<laughs> Evet. Şarkımız...
Ne söyleyeceğim bana bakayım. Hemen pat diye ne geliyor?
Ne istiyorsun? Bir şarkı iste ya. Benim canım sevgilim, iyi ki varsın.
Bak bunları severim. Heh, bunları severim.
Allah'ım benden alsın, ömrüne katsın. Bu garip canımdan daha da cansın. Ben de sonradan değil, doğuştan varsın. Ben de sonradan değil, doğuştan varsın.
Adam bu işi biliyor efendim.
Hadi bana bir saniyecik müsaade edin.
Adam bu işi biliyor.
Teşekkür ederim.
Yemekleri hak etmek için elinden gelen her şeyi sergiliyor.
Ben dedim ya, ben kazanırım. Ben emek veririm, hak ederim,
Vallahi yapar.
<laughs> Oraya yetişemedim.
alırım, kazanırım.
Ver ben alayım orayı.
Dur dur gidiyorum.
Ha, kebap da var.
Gelsin. Tabii kebap da var.
Ra ra ri ra ri ram, ra ra ri ra ram.
Oynarız biz efendim.
Abi kaynana ne yaptın bize?
Bize ne yaptın bize?
Ne yaptın bize? Ne yaptın bize? Biz birbirimizi çok sevdik.
Dedik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz bize.
Kaçıyoruz bize, kaçıyoruz. <laughs>
İşim var kardeş.
Ben senin ellerin olaydım.
Ne yaptım ayol?
Ben senin yüreğin olaydım.
Ne oldum?
Beni bu cefaya salar mıydın?
Hı?
Ellerin yanında.
Hiç.
Beni bu cefaya saldınız bak. Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına, yederler muradına, yederler muradına.
Hey, hey, hey.
Hele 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 Anteplim, gel yanıma dili tatlım.
Hele hele Antepli.
Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Tamamdır, buyurun.
Hazır mıyız? Söndü mü?
Hazırız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.